Hepinize merhaba arkadaşlar. Wild Rift kanalıma hoş geldiniz. Artık dereceli maçlar başladı. Yani ben oynamaya başladım. Şu anda güncel ligimiz Gold dört. Gold'a çıktım. Ee, bir video atayım dedim. Hop. Hop. Aldık killimizi. Nice. Word, word, word. Her türlü word. Hop. üçte üçümüz. Temiz. Biz bitti demeden bitmez. Q B dönse, Q B dönse bak neler yapacağım orada. Uy, yok ettik lan. Ben bile anlamadım hasarı. Ki onlar da geri dönsün. Ultisi mi var? Hop. Yetişkin bir Master Yi nasıl oynar? İzliyoruz. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Bitir bitir bitir. Dörtte dörtte kaldık ya bu el. E, bu maç kısa olacak gibi. Ben bir next daha koyayım. Size yeni serimizden bahsedeceğim. Yeni serimiz e, atladığımız her kümede geçirdiğimiz maçları, kazandığımız veya kaybettiğimiz güzel olan maçları size atacağım. Her gün olursa her gün atacağım. İki günde bir olursa iki günde bir atacağım.
Sıçtık. Sıçtık. Nice. İçinde hisset bu duyguyu. Orada kimse yok. Anasını satayım. Uuu, komboya gel. Yanlışlıkla flash attım ama olsun. Vur oğlum kuleye. Aha, ilk defa base'e vurduracağız. Dur dur dur. Bunda dans ediyor mu? Nasıl etmiyor ya? Tüh be. Vadinin alameti dans etmiyormuş. Bam bam devam ki. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bam bam devam ki. Güzel kaçtı. Neden? Çünkü free kill severiz. Çünkü neden? Free kill. Bu kim? Buna direkt ignite koydum. Nice. Yalnız ona bir tık geri çıkmanız lazım. Lan. Nice. Bunu da ben aldım. Güzel. Kestik. Güzel. Uy, neler oluyor? Neler? Kazanırsam gold üçüm. Kazanırsam gold üçüm. Hayır. Abi artıcı çok patladı.
Hop kestik. Nice. Alalım. Hemen gidelim. Hey, pingini sikeyim oyun. <laughs> Adam hareket edemedi anasını.
I live inside my own world of make-believe.
Aynen.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Bırakın ejderi adamları. Aferin oğullarıma.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room.
Ping ananı sikeyim ping.
It's hard to breathe, but that's
Oy bitmeden aldım. Oy.
Tape my eyes open force reality.
Öldür bunu. Bak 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 nasıl bitireceğim şimdi oyunu.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Hop.
I
Kule ne yapıyorsun ya?
own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I
<laughs> Adamı öldürecektik az kalsın.
feel the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love
Bir giriyorum bir çıkıyorum bak. Hop attım.
fire spreading all around my room. My world's it's hard, it's alright.
Bir kaçtım. Oradan bir şuradan şuraya kaçtım. Hop geri geldim çıktım bir daha geldim. Gold üçüm. Nice. Videoyu beğenmeyi unutma kanka. Oğlum ben bak pingine sıçayım. Ne oluyor lan? Yalnız kanka orada bir satarsınız var ya.
I wanna taste your content, hold your
Orada bir satarsınız ki.
attention. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud.
Ölmem herhalde. Hehe.
Music till the wick burns out.
Hehe.
Hehe. Malphite beni kovalıyor. O buraya yürüyene kadar ben base atarım herhalde. Tamam. Hey. Ananı. Oğlum o bana nasıl tuttu ya? Gold üç olduk. Selamünaleyküm. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Fa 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 fa. Fu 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 here hu hu hu.